Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Korku kanalı. Şimdi başlıyoruz. Hmm, bugünkü korku gecemizde de bugün yani ilk defa korku videosu çektiğim için daha videolar gelecek. Beğeni gelsin, ben de yapayım. Bugün korku oyunları oynayacağız. Korku oyununa başladım. Bugün yanımızda bir tane daha arkadaşımız var. Ee, ama o bizi duymuyor, görmüyor. Ama o da oynuyor. Tabii onun sesini de duyacaksınız. O da benim sesimi duyuyor. O zaman başlayalım videoya. Şimdi PlayStation'ım var. Şöyle başlatalım. Evet. Ne lan buna? Abi sesin gelmiyor. Dur, sesi mi bozuldu? Sesi bir şey oldu lan.
Ne dönüyor da onun sesi geldi az önce? Dur, kulaklık yok da dinleyemedim de. Bir, şey, bir oyunun sesi mi geldi az önce?
Tam çok Abi evet.
Bir şeyin sesi geldi. Duyamadım ne olduğunu.
Dur.
Ne olduğunu duyamadım. Selamlar herkese, hoş geldiniz.
Selamlar abim.
Ses deneme, ses ses ses. Lan chat nerede? Ha.
Geliyor geliyor. Başla.
Ha şey tamam, Steam'de bir tane oyun çıktı.
Hı hı.
Tamam, e, onun sesidir büyük ihtimalle. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Evet abi.
Ee, şu sohbeti açayım. Ne? Tamam.
Aç abi.
Nijat. Yayından önce yirmişerden kırk, kırk bir, şimdi de bir doksan tane katıl hediye etmiş.
Evet abi, Nijat.
Nijat'cığım çok teşekkür ederim abi.
Nijat diye birimiz de var. O da oynuyor.
Eyvallah.
Yuva.
Bir tane Yeşil İlhan e, katıl hediye etmiş. Çok çok teşekkürler arkadaşlar. Ellerinize sağlık, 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 sağlık. Çok çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Allah'ım ah, kendime gelebildim sonunda. <laughs> Lan bu, yemin ediyorum yediğinize içtiğinize dikkat edin ya. Vallahi yediğinize içtiğinize dikkat edin. üç dört gündür geberiyorum ya ben.
Mal. Evet abi.
<laughs> Mahvetti bir tavuk, bir tavuk yedik. Yataktan çıkamaz olduk ya.
Evet abi.
Selin'cim, Selin'cim hoş geldin. Teşekkür ederim. Gelmeyi değil, gülmeyi demiştiniz. <laughs> Teşekkür ederim. İyi seyirler. Cansın Beyza'cığım. Umarım her gün yüzüme gülümseme bedeni elinden
Ses geliyor mu lan?